İlk öncelikle.
Merhaba gençler, sizi görmek çok güzel bir şey.
Sizi de görmek çok güzel.
Özledim.
Ben de sizi özledim şefim. Bu aralar hiç görüşemiyoruz.
Evet abi, biz de biliyorsun MasterChef final haftalardayız. Yani Survivor başladı bize bu arada bu Altın Kupası final ki bu sene en prestij için ama aynı zamanda büyük ödül için yarışıyorlar. Türkiye'de en büyük ödülden biri bu sene veriyoruz işte. O içinde yoğun yoğun tempo içindeyiz yani ama az kaldı.
Yoğun tempo dediniz ama final çok heyecanlı olacak gibi de gözüküyor aslında. Neler söyleyeceksiniz? Finale özel sürprizler de olacak mı şefim?
Abi bu sene şey var, kesinlikle bugüne kadar MasterChef'te yaşadığımız en zor final süreç diyebiliyoruz. Daha önce bu kadar hiç zorlanmadık. Yani yarışmacılarımız da gerçekten o ceketi giyebilmesi için, o final ulaşabilmek için daha önce hiçbir yakın bile olmayan bir efor vermek zorundalar yani. O için de biz de çok heyecanlıyız. Çok farklı bir zorlu dereceyle karşı karşıyayız. Çok başarılılar çünkü. Başarılı seviyesi yükselince otomatik olarak da zorluğunu yükselmesi gerekiyor. İçinde biz güzel yemek olunca biz mutlu oluyoruz.
Evet.
Bizi kötü yemekler de bizi mutlu ediyor.
Ve altın kupa.
Altın Kupa abi bu şey yani Altın Kupa inanılmaz büyük bir prestij. Ve tabii ki de büyük bir ödül olunca otomatik olarak da istese ekstra bir motivasyon herkesi var ama onun ötesinde o artık bu yarışmacılar arasında birbirine ciddi, ciddi bir iddia var. Biraz da böyle bir revanş almak isteyenler, final tadına yaşamayanlar da var.
Evet.
Aslında şey yani o dönemli belki bir sağlık bir durum için veya bir konsantrasyon eksiklikten dolayı veya bir ekstra bir heyecandan dolayı şampiyon yaşamayanlarda ikincileri var, üçüncüleri var. Şampiyonlarımız var ki şampiyonlarda bir kere daha şampiyon olmak istiyorlar işte. Zor yani, çok zor ve çok eğlenceli.
Favoriniz var mı? Altın kupaya kimi daha yakın görüyorsunuz diye soralım şefim.
Var. Bu sene var, söylemek istiyorum. Benim bu sene Altın Kupa favorisi Mehmet Şef. <laughs>
<laughs> Mehmet Şef'e takılmadan yapamıyorsunuz.
Mehmet Şef'i takılmadan <laughs> Mehmet Can'dır ya. Gerçekten bir tanedir yani. Ama üçümüzü bu sene bu Altın Kupa bizi çok heyecanlandırdı. Çünkü yarışmacılar da o star tecrübesiyle gerçekten başka bir seviyeye geldiler yani. Sen bakma onlar da biraz cool gibi davranıyorlar ya. Biz biliyoruz ki sabah gece kadar durmadan çalıştılar yani bunu katılmak için.
Evet.
O için de çok mutluyuz yani, çok mutluyuz.
Konu şeflerden açılmışken hemen Somer şefimi de sormak istiyorum. Biliyorsunuz ki bir evlilik teklifinde bulundu Didem Hanım'a. Neler söyleyeceksiniz bunun için ilk öncelikle?
Canımın zaten Somer Şefi. Şimdi şurada da var yani.
Birisi aşkı bulursa bence hayatta en güzel şeyden birisi. Ve Somer gerçekten çok mutlu bu dönemli. Çok güzel bir teklif yaptı. Allah nasip etsin diyebilir miyim? Doğru mu?
Evet, doğru.
Allah nasip etsin, mutluluk verse hak ediyor zaten. Hak ediyorlar ikiniz de yani.
Karlar altında bir evlilik teklifi.
Ya işte bu adam romantik yani. Yapacak bir şey yok ya. Ben korkuyordum ki belki bir kebapçı falan filan da teklif eder yani. Ama adam çok romantik yani. Tahmin ediyordum yani.
Şefim bir duyumlar aldım ama bu evlilik teklifinde sizin de katkılarınız olmuş diye.
<laughs> No, estağfurullah, estağfurullah. Benim hiçbir katkım yok. Biz de bu güzel haberi alınca zaten Somer'le mutlulukla paylaştık. Hiç katkı maddesi yok yani.
Yardım anlamında diyelim. Yardım oldu mu hiç Somer şefimize?
Ya şeyde de var yani. Somer yardıma ihtiyacı olan biri değildir abi. Ben sana söyleyeyim yani.
O zaman konuyu hemen futbola getireceğim şefim.
<laughs> Futbol getireceğim.
Şöyle bir durum var. Çekimler, MasterChef, restoran ve futbol. Bugün hoca mısınız, başkan mısınız, oyuncu musunuz?
Bugün hem başkan hem oyuncu. Şeyde de, öncelikle niye buradayım bunu bir söylemek istiyorum.
Evet.
Çünkü şeyde de ben normalde çok fazla takım tutan biri değil biliyorsun. Konyaspor seven biri yani.
Evet.
Evet. Konyaspor taraftayım yani. Benim oğlumdan dolayı Zeno takımda olacak. Benim oğlum da takımda zaten. O zaten normalde Galatasaray oynuyor. O Golaz'ı çok seviyordu, takip ediyordu. Dedi seni baba acaba biz de mi katılsak bu sene? O için de biz de özel bir takım ile Black Panther ile bu sene burada katılıyoruz.
Kadroda kimler var?
Biraz abi bunu efsaneler var. Efsaneler var. Bak bir tane söyleyeyim mi bir tane?
Evet.
Bir tane ki sürpriz gelebilir. Türkiye'de gerçekten yabancı oyunculardan biri ki ciddi ciddi fark yarattı Türkiye Ligi'de.
Golcü müydü?
Atiba.
Atiba orta sahanın diyorsunuz bel kemiği.
Yani daha ne yeter. Kapatın yeter. Tamam bitti falan diyelim yani. Başka bir şey söylememe gerek yok yani.
Ayrı bir mutluluk da oğlunuzla birlikte aynı takımda olmak aslında. Bir güzel bir anı da buradan.
Tabii ki de, tabii ki de. Zaten özellikle onu olmasını isterdim ki zaten ondan dolayı buradayım. Ama şimdiden söylüyorum. Biz burada yemek pişirmek için değil, biz burada takımları pişirmek için geldik. Şimdiden herkese geçmiş olsun.
Takıma transfer etmek isteyip de edemediğiniz birisi oldu mu?
Var var tabii ki de Pascal istedi. Pascal Nouma istedi. Ya Pascal var ya biraz kızdı onu yani. Yok şaka yapıyorum. O da çok gelmek istedi zaten. Biz eski kankayız yani. Biz bayağı çok eski. Pascal çok istediğim gelmesin ama şans oldu ki onun doğum günü aynı zamanda Fransa'da.
Evet.
Türkiye'de değildir yani. Çok isterdim aslında gelmesini. Birkaç kişi var ama spoiler olmasın belli olmaz, belki sene gelirler ya.
<laughs> Hemen şunu soralım.
Ha, Montella istedi yani diye ben nasıl geleceğim yani.
Somer. Evet. <laughs>
<laughs> Hoca valla sen de bir gel burada, kabul etmedi yani.
Mehmet Şef veya Somer Şef bu takımda neden yok? Siz böyle bir takım kurduğum zaman alındılar mı?
Öncelikle şey olması sebebi kabul etmediler. Çünkü şey tabii gitti zaten yani.
Teklif gitti.
Yıllarca gidiyor zaten biraz futbol oynaması için. Ama hatta şey rolleri de var. Somer Şef şey kaleci.
<laughs> Harika bir kaleci olurdu.
Sebep de söylemiyorum zaten. <laughs> Bence söylemeye gerek yok yani. Çok iyi bir kaleci olduğu için.
Evet.
Kalede Somer olursa sıkıntı yok. Yani sana o kadar. Ve kesinlikle Mehmet Şef de defansta. Ki düşünsene abi sen bir tane forvetti.
Korkarım.
Sen korkarsın tabii ki de.
<laughs> Mehmet Şef'i defansif olarak gördüğüm anda korkarım.
Rahat. Rahat abi. Ben forvet abi.
Golcü müyüm diyorsunuz ya?
Golcü mü abi golcü? Bize gol atmak abi. Maalesef bize böyle hayatta böyle bir kader verdik. Buraya geldi böyle bir İtalyan rüzgar gibi burada isteyeceğiz. Güzel yani istedik ki şey zaten güzel ve kaliteli bir ortam. Eğlenceli olsun. Birlikte olsun. Herkese buluşsun ki güzel bir zamanı yaşamak ve yani yaşamak ve yaşamak için.
Rakipler de çok sağlam. Eski futbolcular var.
Rakip çok sağlam zaten biraz da korktum yani. Rakipler de gerçekten çok sağlam. Zaten Türkiye'de futbol tarihini yazan insanlar da var yani. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hayatta bir şey çok sevmiyorum. Bir tane şey var. Ben kaybetmek hiç sevmem. Ya hiç sevmem abi. Vallahi hiç sevmem yani.
Buradan rakiplere gözdağı verildi o zaman.
Yani bizim takımı çok iddialı ama tabii ki de en azından diğeri kadar hodri meydan yani.
Şefim çok teşekkür ederiz.
Ne demek abi? Size kolay gelsin.
Çok sağ olun. Sağ olun.